Ahmet Tan'la konuşuyoruz. Onun yaptığı araştırmalar üzerinden ortaya çıkardığı bazı şifreler, neticeler var. Onları konuşuyoruz. Kutsal sandık.
Evet.
Bu nerededir? Kutsal sandığın içinde ne vardır?
Kutsal sandık,
Ve nedir o?
Ve nedir o?
kutsal sandık şu. İsrailoğulları bu sandığı yanlarına aldıklarında o savaşı kazanıyorlar.
Hı.
Sandık yanlarında yoksa savaşı kaybediyorlar. Bu kutsal sandıkla ilgili birçok araştırmacı bu eski kehanetleri takip ederek onun ne olduğunu da anlamaya çalışıyor. Ee, bazısı bunun boyutlar arası bir iletişim aracı olduğunu söylüyor.
Boyutlar arası.
Boyutlar arası, zaman boyutları arasında bir iletişim aracı olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Yani önemli bir şey bu. Biz burada Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir bahis var.
Bu manevi bir şey mi yoksa maddi şeyi var mı?
İşte şimdi Kur'an-ı Kerim'de maddi olarak tarif ediliyor.
Hı. O zaman öyle gidelim.
Ee, tabii yani biz ona göre gideceğiz.
Biz öyle gidelim. Hı hı.
Şimdi burada bu hem yerini tahmin etmemize hem de zamanını tahmin etmemize yarayan bir şey var gibi.
Kutsal sandığın e, yerini mi bulacağız şimdi?
Şimdi bu kutsal sandık şöyle. Bu dönem, bu bahsettiğimiz dönemde iki bin yirmi dokuza kadar savaşa doğru giden bir dönemden bahsetmiştik.
Hı. Hı hı.
Ve bunun iki bin on iki yılıyla iki bin on üç yılıyla başladığını, burada durdurulabilme imkanı bulunduğunu, durdurulamıyorsa iki bin yirmide bunun durdurulabilme imkanının hala mevcut olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Ve iki bin yirmi dokuzda bunun savaşa gittiğini söylemiştik. Ve bu dönemde
Kutsal sandığın bulunmasına belli, bağlı bu.
bağlı.
Evet.
O dönemde de İsrailoğullarının gerileyeceğini ve devletlerinin yıkılma tehlikesine gireceklerini söylemiştik. Savaşı kazandıktan sonra ikinci bir devlet kurma ihtimalleri çıkıyor ortaya. Şimdi bu dönemde İsrailoğulları rejimlerini değiştiriyorlar.
Ne oluyorlar?
Başkanlık veya kraliyet gibi bir şeye geçiyorlar. Çünkü memnun değiller. Bu gerileme dönemine girdikleri için itirazlar var, şeyler var, peygamberlerine başvuruyorlar, işte baştaki insanlar istemiyorlar falan. Yani bugünkü duruma da çok benziyor. Çünkü koalisyonlar var.
Hı hı.
Her kafadan ayrı bir ses çıkıyor gibi. Onlar da tam politikalarını, yani biz kendi e, hükümetimizin politikasını eleştiriyoruz ama onlar da kendi içlerinde kendi hükümetlerinin politikasını eleştiriyorlar ve bunun bir rejim rejim değişikliğiyle e, yani tek bir elden idare edilsin.
Krallık mı? Tuhaf değil mi krallık olması?
Kur'an-ı Kerim'in ayetleri bize bunu anlatıyor.
Başkanlıktır herhalde. Peki.
Bu kutsal sandığın, yani savaşa gitmenin işareti İsrailoğullarının rejiminin değişmesi. İsrailoğullarının rejiminin değişmesinin işareti de kutsal sandığın yerinin belli olup bulunması.
Yeri, yeri, yeri yok, yok, nokta
Nerede?
E şimdi yerini şöyle, o ayeti okuyayım isterseniz.
hakkında bir şey var mı?
Kutsal sandıkla ilgili geçen Bakara suresinin iki yüz kırk sekizinci ayeti.
Hı hı.
Peygamberleri onlara şunu da söylemişti. Haberiniz olsun, onun melikliğinin alameti. Yani bu bir kral seçmek istiyorlar falan demiştim ya. Melik, kral, hükümdar, baştaki hükümdar.
Peki.
Onun melikliğinin alameti size o tabutun gelmesi olacaktır. Kutsal sandıktan tabut diye bahsediyor. Tabutun gelmesi olacaktır. Yani bu tabut ortaya çıkıp İsrailoğullarına ulaşma ihtimali.
Beni mazur görün. Niye kutsal sandık, tabut?
Kur'an-ı Kerim tabut diyor buna. Sandık sözünü tabut olarak kullanmış. Tabut sandık manasına geliyor.
Bir anlamı var mı başta? Anladım, öyle dediğini anladım mı?
Sandık manasına geliyor.
Sandık anladım. Tamam.
Sandık.
Peki.
Ondan sonra onda Rabbinizden bir sekine, bir rahatlama, bir moral geliyor İsrailoğullarına. Ali Musa ve Ali Harun'un metrukatından bir bakiye vardır. Şimdi buradaki bu sözlerden anlıyoruz ki biz, bu kutsal sandık denilen şey ruhani bir şey değil.
Ne anlıyoruz? Değil.
Bayağı fiziki bir şey. Çünkü metrukattan, eskiden kalan bir mirastan, bir bakiyeden bahsediliyor. Fiziki bir şey. Çünkü devam ediyor ayet. Diyor ki Ali Musa ve Ali Harun'un metrukatından bir bakiye. Yani bunun içinde bir şeyler var, fiziksel bir şeyler var. Onu melaike getirecektir. Şimdi burada da aynı bu Yuşa Tepesi'nde karşılaştığımız acayipliklerle karşılaşıyoruz. Acayip bir durumla karşılaşıyoruz. Fiziksel bir şeyden bahsederken ruhani bir şeyin onu getirmesinden bahsediyor.
Yerini belli edecek belki bize.
Yani şimdi burada getirecek diye çevrilmiş ama ben şimdi onu biraz önce açmaya çalışacağım. Hı hı. Kendi anladığım kadarıyla. Ama buradaki çelişki şu. Fiziksel bir şey, ruhani bir varlık bunu taşıyor gibi görünüyor.
Taşıyor gibi. Peki.
Ne olabilir o ruhani varlık?
Evet, işte bunu anlamaya çalışacağız. Zaten bütün şey burada. Yani bir yerde acayip bir şey varsa orada size bir yol açılıyor demektir. Oradan girip o gizemi çözmeye çalışacaksınız. Elbette bunda size katı bir alamet vardır eğer müminlersiniz. Burada da müminlere sesleniyor ve burada bir işaret vardır diyor.
Zaten söylüyordu o. Yani. Ha. Hı.
Bu bir işarettir diyor. Şimdi işaret neydi? Meleklerin getirmesi.
Evet.
Melekler getirecektir diye çevrilen kelime tahmiluhul melaike. Tahmiluhul, tahmil taşımak ama nasıl taşımak? Hamile de bunun içinde, hammal da bunun içinde. Hamile olursa karnının içinde taşımak, göbeğinde taşımak veya doğum yaptıktan sonra göbeğinde taşımak.
Peki.
Hamal olursa sırtında taşımak. Hepsi aynı kapıya çıkıyor.
Hı hı.
Burada gizemli kelime bu tahmiluhu. Bu tahmiluhu nerede geçiyor diye araştırdım ben Kur'an-ı Kerim'de. Meryem suresinde Hazreti İsa'yı mağaraya çekilip hamile olup mağaraya çekilip doğurduktan sonra kucağına alıp getirdikten sonra İsrailoğulları onu ayıplıyorlar Meryem'e.
Meryem. Buna geleceğinizi tahmin ettim.
Hazreti Meryem'i.
Evet, hamilelik deyince evet.
Evet, e, diyorlar ki sen ne kadar çirkin bir şey yaptın falan filan. Onun üzerine diyor ki benden konuşmayın.
Çocuk size konuşsun. Hazreti İsa onlarla konuşmaya başlıyor. Orada Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'yı kucağına alıp getirmesini tahmiluhu olarak aynen bu sözcüklerle belirtmiş. Şimdi o zaman ben şöyle yapıyorum. Sembolik anlamları takip ettiğimiz için bu tahmiluhu kucağında taşımak, göbeğinin üzerinde taşımak.
Hı hı, evet.
Bir, ikincisi buradaki gizem Hazreti İsa ile ilgili olabilir. Hazreti Meryem'le ve Hazreti İsa ile ilgili olabilir.
Peki.
Şimdi Hızır makamlarından bahsetmiştik. Demiştik ki Yuşa Tepesi de böyle. Bir tane Hızır makamı daha var Türkiye'de, İstanbul'da. Çok önemli bir Hızır makamı. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiği zaman direkt Ayasofya'ya gidiyor.
Hı.
Ayasofya'ya girer girmez kubbenin tam altına altından bir top astırıyor.
Hı.
Ve diyor ki onun tam aşağısına denk gelen yer burası Hızır makamıdır diyor. Orada da bir işaret var. Onu araştırdım. Onun işaret ettiği yerin Bizans zamanındaki antik ismi Omfalion. Omfalion nedir diye baktığınızda çok enteresan bir şey çıkıyor karşınıza. Dünyanın göbeği.
Fatih nasıl biliyor onu Fatih Sultan Mehmet?
Vallahi bunları bilemiyorum yani ama Osmanlı'da çok büyük gizemler saklı. Bütün Avrupa'da veya dünyanın neresinde ne gizem varsa Osmanlı'dan mutlaka bunlar istifade etmişlerdir diye düşünüyorum. Osmanlı bu konuları orada olabilir veya ona yakın yerde olabilir.
Kutsal sandık o noktada mı yani?
Çünkü dünyanın göbeği denilen yer tam kubbenin altı değil, biraz daha açıkta, kenarda bir yerde. Orada eskiden Bizans imparatorlarının tören, taç giyme törenlerinin düzenlendiğini de biliyoruz. Şimdi buradaki ayetteki mana şu. Bulunduğu zaman orada olacaktır gibi bir mana çıkıyor. Yani devamlı orada değil de, de oraya sonradan gelmiş olabilir. Yuşa Tepesi ile de bunun bir bağlantısı olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü e, Konstantin ilk İstanbul'u kurarken bu gizemlere çok şeydi ve Ayasofya'yı yaptırırken eski antik e, mabetlerden sütunlar getirttirdi, taşlar getirttirdi, birçok şey, yani gizemli olan ne varsa arıyordu. Bu kutsal sandıktan da haber olmaması imkanı yok. Çünkü o zaman İsrail onun kontrol alanının içerisindeydi. Hı hı. Bu kutsal sandığı getirtip oraya koymuş olabilir. Ve orada bu bir dönem gitmiş olabilir. Ama İstanbul'un arada bir kesik bir dönemi var. elli sene Haçlılar istila ediyor İstanbul'u, Latinler. O zaman Haçlıların istilasından önce bu kutsal sandık kaçırılıp Yuşa Tepesi'ne saklanmış olabilir. Ve orada unutulmuş olabilir. Ve ondan sonra da,
Ha, Yuşa'da da mı olabilir diyorsunuz şu anda?
yani şu anda değil,
Hayır. Bir dönem.
Yahya Efendi bunu keşfetmiş olabilir. Oradan alıp tekrar Kanuni zamanında, çünkü Mimar Sinan'ın Ayasofya'yı tadilat yaptığını biliyoruz.
Hı hı.
Ee, kapatılıp bir tadilattan geçirildiğini biliyoruz. O dönemlerde tekrar yerine yerleştirilmiş olabilir diye düşünüyorum.
Bunu aramış olabilirler mi acaba?
Tabi bunlar tahmin ama biz bu ayetten yola çıkarak Bunun meleklerin göbeğinde, meleklerin de Hazreti İsa ile ilgili olarak dünyada en eski mabetlerden birisinin Ayasofya olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ayasofya'dan daha meşhur dünya üzerinde Hazreti İsa ile ilişkilendirebileceğimiz, Hazreti Meryem'le ilişkilendirebileceğimiz bir yer yok.
Hı hı.
E, göbek kelimesi geçiyor. Meleklerin göbeği denilen yer var. Melekler var orada. Orada olma ihtimali var diye düşünüyorum. Tabii bu araştırmaya açık bir konu.
Bunu bizim çıkarımız bunun şimdi bulunmamasını sağlamaktı değil mi?
Şimdi bulunmaması değil, bu eğer bir şey bulunacaksa bulunacak. Ben şöyle diyorum. Şimdi burada bazı çıkarımlar biz taraflı olduğumuz için bizim işimize gelmiyor olabilir.
Tabii. Hı, tabii. Ama bunu bulmanından çıkarı olanlar da var.
Fakat gerçekse eğer,
Başka türlü.
şimdi kimin çıkarı olup olmayacağı, ben araştırmacı olduğum zaman tarafsız bakmak zorundayım.
Hı hı.
Ben onu düşünemem ama e, doğru bir şey varsa, gerçek bir şey buluyorsak eğer, yani buradaki bulduğumuz şey gerçekse, gerçek faydalıdır diyorum ben.
Hı hı. Tamam.
Gerçeğin zararlı olabileceğini düşünmüyorum. Bugün biz onu o şekilde yorumluyor olabiliriz. Bize zararlı gibi geliyor diye düşünebiliriz.
Peki ben bir şey soracağım. Diyelim ki, varsayalım ki bu bulundu.
Evet.
Ondan sonra olacak olaylar zincirini bir anlatır mısınız bize?
Ondan sonra olacak olan olaylar zinciri, işte burada şeyini çıkarttık.
Hı.
Bu bulunduktan sonra İsrail'de bir rejim değişikliği gündeme geliyor.
Ne, ne olacak? O bulunduktan sonra.
Evet.
Hı.
Yani onunla kazanacaklar.
<clears throat> Müştak Baba'nın yok, o ona sonra geri almaya çalışacaklar falan.
Öyle mi? Ya ona sahip öyle bir şey söylediniz.
O Türkiye'de bulunacak eğer bulunursa.
Hayır hayır şimdi dediniz ya bu o olmadan kazanamayacaklar mı dediniz? Öyle bir şey dediniz bu sandıkla ilgili.
Ya o eski kehanet öyle, yani savaşları kazanamıyorlar ama o eline geçtikten sonra savaşı kazanıyorlar ve onun eline geçme tarihini iki bin yirmi sekiz olarak buldum ben.
Hı.
iki bin yirmi sekiz yılında ellerine geçiriyorlar.
iki bin yirmi sekiz yılına kadar ellerine geçmiyor. iki bin yirmi sekizde ellerine geçiyor.
Biz de iki bin yirmi dokuz bulduk bir.
Evet, iki bin yirmi dokuzda da savaş oluyor.
Neydi o iki bin yirmi dokuz?
Savaş tarihi.
Yani bir savaş yapıp ele geçirecekler, öyle mi?
Yok. Savaştan önce eline geçirecekler. Ondan sonra savaş.
Nasıl elden geçirecek savaş yapmadan?
Yani çeşitli yolları vardı. Bilmiyorum artık nasıl geçireceklerse.
Yani fikir yürütmeye çalışıyorum yani.
Onu bilemiyorum. O konuya ait bir şey yok. Ama bulunup bulunmayacağı da belli değil.
Yok mu?
Biz burada sadece tahmin yürütüyoruz.
Tabii ama yani nasıl o bu?
iki bin beş yüz senedir aranılan bir şey.
Belki
Belki de
iki bin beş yüz.
de birilerinin elinde.
tamamen yanlış bir yoruma gittik.
Şimdi ille de gömülü ya da öyle değil mi? Belki de birilerinin elinde. Yani
Yok. O eğer elinde olsa o şimdiye kadar çıkardı zaten. iki bin beş yüz senedir onu herkes arıyor.
herkes arıyor iki bin beş yüz senedir.
Kimler arıyor?
Vallahi C I A'nin bile aradığı söyleniyor. Bunun için özel bölüm olduğu söyleniyor.
Yok canım.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs>